Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu Instagram hesabı üzerinden çok muhteşem ikili fotoğrafını takipçilerinin beğenisine sundu. Ben de sizler için Sangu'nun yeni fotoğraflarından ibaret bir video düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.